Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Tekiner. Yine replikle başladık. Hoş bulduk Tekiner. Evet.
Abi bizim artık şeyimiz oldu. Mar- marka haline geldi abi.
Evet, bir de suyla başlayalım istersen. Bu şekilde biliyorsun Afrika'da suyun önemli bir yeri var.
Aynen abi, olur. Su hayattır abi.
Evet, su hayattır Afrika için, dünya için öyle diyelim.
Ben harita incelemeyi çok seviyorum. Özellikle boşluğumda, özellikle haritaların çizimlerine karşı bir ilgim var. Bu Afrika'da daha fazla oluyor. İlgimi çeken bir şey var. Geçen baktığım zaman Batı Sahra ve Moritanya'nın ilginç bir sınırı var. Burada Nouadhibou diye, inşallah doğru okumuşumdur. Moritanya tarafında bir şehir var. Böyle ucu, yani küçücük bir ada gibi düşünebilir, bir uzantı gibi. Karşısı ise bomboş. Yani bir ülkenin, yani Moritanya tarafı dolu ama tam karşısı Batı Sahra tarafı bomboş. Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Zannedersem o Cape Blanca Yarımadası bu Atlas Okyanusu kıyısında Moritanya ile Batı Sahra arasındaki bir sınır şehri. Bu önemli bir şehirdir aslında. Moritanya'nın ikinci büyük şehri. Bir kısmı Moritanya'ya bağlı, bir kısmı ise Batı Sahra ve şu anda Batı Sahra üzerinde hakimiyetini sürdüren Fas'a bağlı olarak gözüküyor. Gerçi Batı Sahralar bunu kabul etmiyor. Bizim söyleşilerimiz, konuşmalarımız siyasi içerikli değil. O yüzden siyaseti biraz daha dışarıda bırakarak konuşmak gerekiyor ama bugün bir Batı Sahra diye bir sorun var. Yani bunu da göz ardı etmememiz gerekiyor. Çünkü Batı Sahra o bölgede, Batı Afrika'da işte Moritanya ile Fas'ın sınırları arasında o bölgede tarihi boyunca Sahravi olarak bilinen bir topluluğun yaşadığı yer. yetmiş beş yetmiş altı yıllarına kadar bu bölge İspanya'nın sömürgesiydi. Fakat e, gerek Fas gerekse Moritanya e, Fransa'nın sömürgesiydi. Yani bunu dikkat etmek gerekiyor mesela. İspanya'nın Afrika'da iki tane sömürge bölgesi vardı. Birisi Ekvator Ginesi, diğeri ise bu bölgeydi. Şimdi bu bölgeden Madrid Anlaşması'yla çekilince İspanya doğal olarak toprakları, Batı Sahra'nın topraklarının bir kısmı Moritanya'da kaldı, bir kısmı ise Fas'ta kaldı. Ve işte bu bölgede, bu şehirde, dediğiniz şehirde öyle bir yer. Bu şehir daha önce daha ziyade İspanyolların hakimiyetinde olan bir yerdi. Sonra İspanyollar buradan çekilince Moritanya bu bölgeyi hakimiyet altına almış oldu. Ve diğer ucu Batı Sahra'ya ait veya Fas'a ait.
Ve çöl yani.
Ve çöl ve burada bir yerleşim yeri yok. Fakat Güneydoğu kısmı ise öyle değil. Güneydoğu kısmı gerçekten yaklaşık yüz elli bin galiba nüfusu, yüz elli bin kişinin yaşadığı bir şehir, modern bir şehir. Aynı zamanda burada tersanecilik, balıkçılık gibi faaliyetler de yapılıyor. Biliyorsunuz fosfat ve e, petrol bakımından da bu bölge oldukça zengin. Belki belirli bir süre sonra işte Batı Sahra biraz daha kendi ayakları üzerinde durduktan sonra o çöllük bölgede tekrar bir şehir haline dönüşebilir. Fakat şu anda orası hala bu şekilde kalması çok doğal. Çünkü Batı Sahra'nın geneli de bu şekildedir. Bakımsızdır, çöllük bir yerdir.
Ama gerçekten Sahravi insanları Afrika'nın en böyle güçlü kabilelerinden birisidir ve gerçekten de Polisario diye bir onların da öncesinde İspanya'ya karşı, şimdi Fas'a karşı yürüttükleri bir organizasyon var. Bir, bu hala da devam ediyor. Batı Sahra şu anda Afrika Birliği tarafından da kabul ediliyor, tanınıyor ama dünya devletleri tarafından bağımsız bir devlet olarak görülmüyor. Fas'a bağlı bir devlet olarak görülüyor.
Yani böyle hatta merak ettim. Google'da daha yakınlaştım yani üç D şekilde. Bazı balkonlardan mesela adam bakıyor böyle dümdüz bir çöllük yani. Sınırın bu tarafı capcanlı.
Çöl, evet.
Bir sürü şehir var vesaire, işte kalabalıklar vesaire. Ama bir bıçak gibi bir keskiyle yani orası bomboş.
Modern bir şehirdir üstelik. Kesiliyor.
Yani çok etkileyici bir atmosferdir diye düşünüyorum.
Evet.
Gittiniz mi abi oraya?
O bölge, oraya kadar ulaşmadım ben. Çünkü zaten şeye gidemezsiniz. Batı Sahra kısmına gidemezsiniz. Sadece Moritanya kısmına gidebilirsiniz. Moritanya'da o kısma gitmedim ben. O bölge biraz daha böyle gelişmiş bir yer ama biraz daha merkezden uzak bir yer.
Peki abi, ikinci sorum. Afrika'da askeri gücü en yüksek ülke neresidir?
Şimdi şöyle görmek lazım aslında. Afrika'da en güçlü kurumlar hangisidir şeklinde görmek daha doğru. Bence Afrika'da birkaç ülke hariç, birkaç Afrika ülkesi hariç en güçlü kurumlar askeri kurumlardır. Yani bugün zaten Afrika'daki darbelerin nedeni de budur aslında. Afrika'daki devletlerin en güçlü kurumu olarak karşımıza ordu çıkmakta. Fakat ne yazık ki orduların büyük bir kısmı kendi halkına karşı bir güç oluşturmuşlar. Yani aslında bir ordu nedir? Dış güçlere karşı yapılandırılır. Fakat Afrika'da böyle değil genelde. Kendi iç dinamiklerine karşı, kendi ulusuna, milletine karşı orduyu güçlendirmişlerdir. Afrika'da üç tane devletin ordusu çok güçlü. Buna dördüncüyü de eklemek mümkün. İşte bunlar hangileri? Güney Afrika güçlü bir orduya sahip. Yine Etiyopya güçlü bir orduya sahip. Mısır güçlü bir orduya sahip. Aynı zamanda aynı zamanda Batı Afrika'da da Nijerya güçlü bir orduya sahip. Fakat son yirmi yılda güçlenen, ordusu güçlenen devletlerden birisi de Cezayir oldu. Onu da söylemek lazım. Fakat Mısır'daki ordu diğerlerinden biraz daha farklı. Mısır'daki ordu aynı zamanda ülkenin en önemli, en büyük ekonomik gücüdür. Hatta ülkenin ekonomisinin e, abartısız yüzde altmışını ordu elinde bulundurur. Nijerya'da böyle değildir mesela. Nijerya'da ordu ekonomik olarak çok güçlü değildir. Belki nüfus olarak veya ekipman olarak güçlüdür. Güney Afrika'daki ordu biraz daha modern bağlamda bir ordudur. Etiyopya'daki ordu ise gerçekten hem işte asker nüfusu bakımından hem de teknik imkanları bakımından güçlü ordulardır. Fakat son zamanlarda bazı ordular da Afrika'da güç elde ediyorlar. Fakat Afrika'da ordunun güç elde etmesinin bazı handikapları da var. Kolay darbe yapıyorlar. Mesela bunu gördük. Çad'da gördük mesela. Kolaylıkla darbe yapabiliyor. Burkina Faso'da gördük. Gine'de gördük. Yani ordu biraz daha güçlenince hemen yönetimi ele geçirebiliyorlar.
Hemen yönetimi ele geçirme mevzusu var. Peki abi, Bu yine merak ettiğim sorulardan bir tanesi. iki bin yirmi dört dünyasında korsancılık deyince ilk akla gelen yer genelde Somali oluyor.
Evet.
Neden?
Şimdi sadece aslında Somali olarak biliniyor da sadece Somali değil. Gine Körfezi denilen bir bölge var Batı Afrika'da. Nijerya'dan ta işte yine Bissau'ya kadar olan bölgede yine korsanların bölgesi olarak bilinir. Hatta ben bir korsan saldırısı yaşamadım ama yaşar gibi oldum.
Yaşar gibi oldunuz sanki.
Neden oldum? Çünkü bulunduğum ülkelerden birisi de Sierra Leone'de bir gemiye baskın yapıldı. Orada bir Türk kahraman gerçekten bu korsanlara karşı başarılı mücadele etti. Orhan isminde birisi bir gemiciydi. Bunu da anmış olalım. Ve orada belki korsanlar yaralamışlardı silahla. Fakat bu Orhan Bey'in çabaları sonucu işte o korsan saldırısı önlendi. Yani büyük bir zayiat verilmesi engellendi böylelikle. Yani bu korsan saldırıları çok yaygın aslında. Özellikle deniz gücü olmayan ülkelerde. Somali'de niye var? Somali'de biliyorsunuz iki bin on birden beri, hatta iki bin on bir de demeyelim, iki bin beşten beri sürekli bir iç karışıklık yaşayan bir ülke. Somali'nin zaten bir deniz ordusu, donanması yok. Bir de şöyle düşünmek gerekiyor. Somali'deki halk özellikle iki bin on birden beri bir ekonomik sefalete düştü. İşte orada lığın olması, yoksulluğun olması halkı bu tür faaliyetlere yönlendirdi. Yani tabii onu şu şekilde çok illegal işler olarak da e, tabii ki korsanlık illegal bir iştir.
İllegal işlere.
Bunun altını çizmek lazım. Yalnız o bölgede balıkçılık yapılması gerekirken, çünkü dünyanın en yoğun böyle balık yetiştiriciliğinin olması gereken yerlerinden birisi aslında Somali. Fakat son zamanlara kadar, belki son beş yıla kadar özellikle Japonya, Kore ve bazı Batı ülkeleri orada atıklarını boşaltırlardı Somali sahillerine. Aslında bir nevi bu atıklara karşı bu korsanlık başlamıştı. Bir de şöyle düşünmek lazım. Bu Somali'de geçimini nasıl sağlayacak insanlar? Tarım artık yok. Hayvancılık eski önemini kaybetmiş. Ne yapıyorlar? Balıkçılık zaten yapamıyorlar. Bu insanlar tabii olarak kendilerinde çözüm yolu olarak korsanlığa yöneliyorlar. Fakat bu korsan saldırılarında iki bin on üç ve iki bin on beş yıllarında oldukça zayiat verildi. Fakat son zamanlardaki korsanlık olayları biraz daha böyle olayın siyasi boyutunda yer alan, yani biraz daha böyle halkın ekonomik destek arayışları değil, biraz daha siyasi yönelimde olduğunu söylemek mümkün. Korsanlık sadece Somali'de değil, işte dediğimiz gibi Gine Körfezi'nde de sürüyor. Fakat bu korsanlar daha çok açıktaki gemileri tercih ediyorlar. Hızlı bir şekilde, çok hızlı hareket ediyor zaten. Gemileri ele geçirip orada ya fidye için ekipmanı alıyorlar. Daha farklı davranışlar içerisine giriyorlar. Burada yapılması gereken ortak bir mücadele ile bu korsanlığa, daha da doğrusu aslında korsanlığa neden olan olayları ortadan kaldırmak gerekiyor. İşte eğer biz sebepleri ortadan kaldırırsak zaten korsanlık da kendiliğinden ortadan kalkmış olur diyebiliriz. Eski bir gemici olarak, ben aynı zamanda bir gemiciydim de, miçoydum da. Bir korsan saldırısına uğramadım ama maalesef bu tür şeyler halen Afrika'nın bazı bölgelerinde sürmekte.
Peki abi, bonustan önceki son sorum. İspanya'nın Afrika'daki parçası desem ne dersiniz?
Evet, Sebte şehri derim. Sebte şehri bugün İspanya'nın Kuzey Afrika'daki halen şehirlerinden birisi. Yani bugün burası bir nevi şöyle sömürge değil.
Burası sömürge değil ama değil mi?
Burası tamamen bir İspanyol toprağı ve özerk olarak kabul ediliyor ve İspanya'nın gönderdiği bir vali tarafından yönetiliyor bura. Bir de biraz daha aşağılarda Fez şehrine yakın olan Melilla şehri var. Bu iki şehir Kuzey Afrika'da bulunuyor. Birisi işte Sebte dediğimiz o söylediğin şehir. Biraz daha şeye yakın, Cebeli Tarık'a yakın. Bu şehir İspanyol bir vali tarafından yönetiliyor ve özerk. Ve burada her şey, o Avrupa'daki bütün unsurlar burada geçerli. Bir Avrupa şehri, Kuzey Afrika'daki bir İspanyol şehri, bir Avrupa şehri olarak görülüyor.
O zaman İspanya elli beş diyebilir miyiz abi?
Bir şehir daha var yalnız, Melilla. Kanarya Adaları, o bölge var biliyorsunuz. İspanya'nın bir de sömürgesi var. O da Ekvator Ginesi. Ekvator Ginesi de İspanya'nın sömürgesi. Biraz önce söyledik ya, Batı Sahra'da aslında İspanya'nın sömürgesiydi. Bu şehir oldukça modern bir şehir. Yani sanki Kuzey Afrika'daki bir Avrupa şehri gibi. Ama Kuzey Afrika'daki şehirler içerisindeki benim tercihim Tanca'dır. Tanca gerçekten Fas'ın değil sadece Afrika'nın en güzel şehirlerinden birisidir. Aynı zamanda İbn Batuta'nın yaşadığı yerdir. Fakat buraya gelmişken tabii pasaportunuz varsa, yeşil pasaportunuz, kesinlikle Sebte'ye de uğrayın derim.
Kanarya Adaları da herhalde İspanya'nın.
Evet, Kanarya Adaları da İspanya'nın, halen İspanya'nın.
Yani elli dört tane Afrika ülkesine artı bir diyebilir miyiz İspanya için? elli beş diyebilir miyiz yani?
Ya şöyle, sadece İspanya değil, Fransa'da var mesela.
O zaman elli altı.
Fransa'nın Komor Adaları var, hatta İngilizlerin de var. Komor Adaları'nda bir iki ada halen Fransa'nın hakimiyetinde. Yine Reunion Adası var, o da Fransa'nın anakarada yok.
Ama anakarada yok herhalde değil mi? Yani anakarada sadece İspanyolların var.
Sadece İspanya, şu ana kadar hatırladığım sadece İspanya'nın var zannedersem anakarada.
O zaman biz elli beş diyelim, Samsun olsun abi.
Evet, öyle mi yapalım?
Evet.
Peki, öyle olsun.
<laughs> Bonus. Afrika'da duyduğunuz ve dinlediğiniz bir müzik var mıdır sevdiğiniz?
Afrika'da müzik deyince ne akla gelir? Afrika cazı akla gelir.
Reggae de aklıma geliyor aslında.
Reggae de, hatta benim Rasatalardan bir arkadaşım vardı Etiyopya'da. Kendisi Rasata şeydi. Hatta şeyde de vardı. Leone'de de vardı. Reggae müziğini çok seven bir şoför vardı. Bayağı bir dostluk kurmuştuk. Onların zaten ilginç bir hayatları da vardır. Bu reggae müziğiyle Afrika müziği ve cazı karıştıran bir adam var aslında Güney Afrika'da.
Yani farklı bir konsept.
Abdullah İbrahim diye birisi. Bu Cape Town'lu birisi. Şu anda doksan küsür yaşında zannedersem, hala hayatta. Afrika ve reggae müziği, bunu birleştirerek hatta buna İslami motifler de eklemiş. Müslüman olduktan sonra zannedersem bin dokuz yüz altmış sekizde İslamiyet'i kabul ediyor ve Abdullah İbrahim ismini alıyor. Ve böyle caz zaten karmaşık bir müziktir. Yani caz deyince belirli bir şeyi aklımıza gelmez. Yani orada ne kadar uyumsuzluk varsa aslında o cazın o güçlülüğünü, daha güçlü bir tonunu gösterir. Abdullah İbrahim de böyle bir caz kuruyor. Güney Afrika cazının mimarlarındandır. O cazda reggae müziğinin etkisi var. Hatta eskiden Hristiyanlık, bu church yani kilise müziğini de buna eklemlemiş. Yani böyle dini müzik, İslami müzik, reggae ve Afrika cazı arasında müthiş bir uyum sağlamış. Gerçekten cazın bir yönü de uyumsuzluklar arasında bir uyum ortaya çıkarmaktır. İkincisi daha da önemli belki, daha da önemli Etiyopya cazı. Yani Etiyopya'nın zengin mirası Etiyopya müziğiyle Afrika cazını birleştiren meşhur bir adam var. Bu adamın ismi Matalu Astakeka diye birisi. Bu kişinin ben Etiyopya'da konserlerine de gittim. Hatta bir otelde her perşembe günü müziğini yapıyordu, caz şeyinin. Değişik müzik aletleri de kullanan birisi. Gerçekten üstadı Matalu'nun da bir üstad olduğunu Etiyopya cazında, zaten sadece Etiyopya'nın değil Afrika cazının da en önemli üstadlarından birisi kabul ediliyor. Zannedersem iki bin on yedi veya iki bin on sekizde bir banka aracılığıyla Türkiye'ye de gelmiş. Türkiye'ye de caz festivaline gelmiş zannedersem, bir konser vermiş ve hatta kendisiyle Etiyopya'da görüştüğümüzde bize bunu anlatmıştı. Gerçekten ben Türkiye'nin bu kadar caza karşı ilgili olduğunu bilmiyordum. Orada bu caz konserini yaptıktan sonra ayakta alkışlanınca tekrar bir Türkiye'ye daha gelme şevkim oluştu ama henüz o davet gelmemişti demişti. Belki bu vesileyle tekrar bu gerçekten cazın öncüsü Etiyopyalı bu müzisyen çağrılmış da olur diyebiliriz.
O zaman buradan selamlarımızı iletelim.
Evet.
Ayrıyeten de o zaman bu programın sonunu güzel bir caz müziğiyle bitirelim.
Noktalayalım.